Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars Challenge videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer istiyorsanız yoruma challenge'larınızı atınız. Yan hesabımdan oynayacağım. Bu arada hesabımın kupasını düşürmek istemiyorum yenilirsem. İyi seyirler. İlk hesaplaşma oynayacağım. Bu hesabım çok iyi böyle. yedi sekiz tane hesabım var benim böyle. Ara ara değiştireceğim hesaplarımı. İstediğiniz bir video fikri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Short videolarımız da bugün ge gelecektir. Nita'yı aldık. Videoyu uzun tutacağım. Daha çok izleniyor. <clears throat> Kısa video istiyorsanız yazabilirsiniz. on beş dakikalık falan. Video ama otuz dakika falan olacak. Rosa, Rosa'yı aldık. Hoppa. Şunlarla arkadaş olmaya çalışıyorum. Sonra onları yani. Bu tam bir, bir şeylik ama argı kullanmak istemiyorum. Hesabım kapanır. Arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misiniz? Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakikalık bir aksan ak sorun yaşandı. Bir dakika daha bekleyelim. Arkadaşlar geldim şimdi. Gireceğim maça tekrar. Şu waffle'larımızı alalım. Dediğim gibi bugün üç dört tane shorts videosu da gelecek. Daha çok edit mi paylaşmamı istersiniz shorts, shorts video için, yoksa Ronaldo edit falan mı, yoksa böyle A S B R falan paylaşmamı istersiniz? Yorumlara yazın.
Bir video fikri isterseniz yazabilirsiniz. Şimdi aldık onları. Bunlardan açacağız. Şimdi açacağım bunları. Normalde bunları hayatta açmam ama video olduğu için açıyorum. Hasarı seçtim. Bu da hasar. Mermiler üç tane ekstra. sekiz bit geldi. Hareket hızı yapıyorum bunu. Çok yavaş gittiği için. Ve Emre'nin kostümü geldi. Lanetli Poco geldi. Oy. Şimdi o bitti. Bunlardan mı açsam ne açsam? Bir tane bunu
Bak bu kaç? Üç kart.
bir tane bunu açacağım, sonra açacağım. Süper zaman videolar seçeceğim. Herhalde her şeyimiz maxlanacak. Oo. Bakalım. Hmm, süper daha hızlı. Bunun da yumruk boyutunu büyütelim. Buna yetmiyor. yedi elmas da vermek istemiyorum.
Lan babam nereye gidiyor?
Şimdi maça gireceğiz. Hangi oyuncuyla girsem? Colt'la giriyorum tekrar. Colt iyidir. Güzeldir. Eğer izlenirse, izlerseniz videolarımı Brawl Stars ikinci bölüm çekebilirim. Yarın. Yorumlara istiyorsanız yazın. Ve iyi gelir. Eğer bu videoya yedi like gelirse Brawl Stars ikinci bölümü çekeceğim. Arkadaşlar like para kazandırmıyor. Haberiniz olsun. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz.
Like ne zaman para kazandırıyor? bir milyon aboneden sonra kazandırıyor. O da çok büyük bir şey. Kanalımın öyle yerlere gelmesini istiyorum. Şu anlık ilk hedefim beş like atın. İkinci video gelsin. Belki bugün shortslardan başka bir tane daha video atabilirim. Kafa Topu iki. Evet, bugün Kafa Topu iki de atabilirim bir tane. Size böyle bir günde iki farklı oyun mu çeksem? Yoksa iki günde aynı, yoksa bir günde aynı oyunu mu çeksem iki tane? Onu da yazın. Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Instagram'da adımız Payın Sasuke'dir. Lütfen takip ediniz. Arkadaşlar siz like attıkça ben mutlu olup daha çok video çekmek istiyorum. O yüzden like atın. Like atmanızı istiyorum. Hatta şu an videodan çıkın ve like butonuna basın. Abone olun like butonuna. Abone olursanız da çok sevinirim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ve tekrar iyi seyirler diliyorum. Kaze var. Kaze harcar bizi. Tamam. Canı bitti, canı bitti, canı bitti. Hadi, hadi, hadi öldüreceğim. Hayır, hayır, geri bas, geri bas, geri bas. Arkadaşlar Jessie'yi aldık. Bir tane daha kutu alalım. Nereye zıplasam? Dynamike. Dynamike'ın kostümüne göre olmaz. Bazi var. Bazi sıkıntı biraz. Bu yüzden ona zıplıyorum. Bazi sonunda bizi harcayabilir. Hoppa, bu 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 bu. Yine.
Panda abi getir.
Kaldığımız yerden videoyu devam ediyoruz. Kuzenim birazcık sabotaj yaptığı için sabotaj yapıyor. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kalıyorum.
Kapat, kapat. Ne, bunu da alıyorum. Kapat, kapat, kapat. Arkadaşlar bugün bu video bitince yeni bir tane kafa topu videosu çekerim. Arkadaşlar lütfen like atmayı unutmayın. Kapat, kapat. Arka ses gidiyor videoya. Videoya ses gidiyor kız. Arkadaki sesler dolayı özür dilerim arkadaşlar. Malum kuzenim. Ne yapalım bu yaştan sonra cami avlusuna mı koyayım? Bugün cuma arkadaşlar, cumanız mübarek olsun. Cepleriniz parada olsun. Boylama çaldık. En sevdiğim karakteri alacağım. Ya da hesap değiştirelim bir. Şunu alalım şuradan. Onları toplayalım, sonra hesap değiştirelim. Burada sokaklar fazlaca dar kovalar memurlar. Kim kovalar fazlaca para lazım, bunu mecburlar. Vücudumuzda yas var, gözümüzde yaş var, balım sözüm var. Arkadaşlar bugün car parking videosu geliyor. Evet. İkinci olarak car parking videosu. Ve bu sefer içinde şu an ses çıkartan, yaramazlık yapan kuzenim de olmak istiyor. O yüzden onu da ekleyeceğiz. Mecbur. Bu yaştan sonra cami avlusuna da atamam yani.
Ben seni ben
Şimdi insan sevdi take your box. Ben bu hesaba hiç girmedim. İlk defa giriyorum neredeyse.
Ben sanki çok
Bir daha gelme. Arkadaşlar girmişim hesaba birazcık. yüz altmış altı kupa. Uf, şu indirime bak. Arkadaşlar bu kadar indirim şaka mı be? Arkadaşlar isterseniz size ya hesaplarımdan satabilirim. O biraz önce gördüğünüz hesabı size satarım çok isterseniz. Yani elli liraya satarım onu size. Tabi isterseniz. İ B A N, kredi kartı, nakit her şey geçer.
Ama kredi kartı olması daha iyidir. Şimdi burada da Edgar'la oynayacağım. Arkadaşlar bugün A S M R'de mi çeksem Cips A S M R? Belki haboş baboş gelir. Haboş baboş. Vardı oradan hesap. Konuşma. Şimdi Gale en sevmediğim karakter. En sevmediğim değil. Az kullanışlı, sevmiyorum. En sevmediğim karakter benim Raf. Hiçbir işe yaramıyor Raf. Çok kötü. Liri Lavri'yi sevmem sonra. Sonra arkadaşlar en sevdiğim karakter Kenji, Kit, Frank'tir bana göre. En güçlü karakter zaten onlardır. Frank hem iyi vuruyor, hem çok güçlü, hem canı çok fazla. Kenji de çok güçlü ve Kit. En sevdiğim karakter Kit. En, en sevdiğim derken en güçlü sevdiğim karakter Kit. Ondan sonra en sevdiğim Frank. Frank yani Kit gibi. Sonra Edgar çok iyidir. Edgar'ımı severim. Edgar. Edgar'la ilk maçımızı attık. Arkadaşlar like butonu butonu asıl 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 like butonuna. O kadar bir sürü hesapla video çekiyorum böyle. Bugün Kafa Topu iki videosuyla Car Parking videosu da gelebilir. Ama belki Kafa Topu iki yedek olarak yaparım. Yedek videoya da ihtiyacım var. Instagram linkimizi açıklamaya bırakacağım. Lütfen takip edin. Ve Instagram'dan bana anonim mesajlar gönderebilirsiniz ben gelen. Paylaşıyorum link. Arkadaşlar şu Perla çok gıcık oluyor. En gıcık karakter. sıfır yedi. O zaman hesap değiştireyim. Bakalım neye girelim. Ki diğer Recep'e mi girsem? Çeli Recep. Ee, bence Uli Recep. Çeli Recep.
Hmm, şu şunları alalım hemen. Tüm hesaplarıma girip şimdi paketleri açalım. Sizlerle beraber. Tüm hesaplardan paketleri açalım. Arkadaşlar böyle oyuna kutu kutu gelirse açılış videosu gelecek. Eğer çok isterseniz takipçilerle birlikte, iki takipçiyle birlikte Brawl Stars oynayabiliriz. Eskiden çok hesabım vardı. iki yüz üç yüz aboneye kadar başarmıştım. Ama o zamanlar Roblox vardı. Şimdi Roblox da yok. Arkadaşlar Roblox şu an yok. Roblox açılmasını isteyenler de bir like atsın. Like like. Değil mi kuzen? Roblox açılmasını isteyenler like atsın.
Evet.
Roblox'umu geri ver ver ver. Önce Insta sonra da Roblox sahte. Sahte. Seni sahte telifçi. Sahte telifçi. Kimsin sen?
Recep yüz like gelirse bak yüz like gelirse belediyeye gideceğiz, Roblox açacağız diyeceğiz.
Arkadaşlar eğer iki yüz abone yaparsanız bir üç hafta içinde ve benim adım da Recep Tayyip Erdoğan, gideceğim Recep Tayyip Erdoğan'a diyeceğim ki Roblox aşağıya gideceğim, Roblox'u açacağım. Tabii ki de sizin yardımlarınız sayesinde. Bunun kostümü yani çok güzel bir tane. Arkadaşlar Allah için şu videoyu like atın. Abone olun. Biz like, biz dilenciler gibi like video dilenmiyoruz. Para dilenmiyoruz. Biz like istiyoruz. Gönlümüzü veriyoruz bu işe. Biz bu işe gönlümüzü veriyoruz arkadaşlar. Bu iş öyle her baba yiğitin yapabileceği bir iş değil. Mesela bakın benim sevdiğim YouTuber'lardan birisi Ferit'tir. Yani neden sevdiğimi sormayın. Adam çok profesyonel. Adam çok iyi video çekiyor. Çok profesyonel. İşlerini çok iyi yapıyor.
Ben de o adamın videolarını izliyorum her gün. Hmm. Muhabbet sarmışken konuşalım. Adam yani çok iyi video çekiyor. Son Barolo çok iyi video çeker. Hmm, Son Barolo iki gerçek hayatı videolarını izlerim. Çok güzel videoları vardır Barolo, Barolo ikide. Hmm, Sonra Enes Batur. Tabii ki de Enes Batur. Bilenler bilir. Tabii ki de bilenler bilir. Eskiden slime kanalları vardı. Herkes yapıyordu. Arkadaşlar eğer bu videoya yüz like gelirse bir hafta içinde evde slime yapacağım. Evet. Kaç kez yaptım? on kez falan yaptım. Yani bilgiliyim. Eğer bu videoya yüz like gelirse evde slime yapma videosu çekeceğim. Hatta kuzenimle beraber slime yapma videosu çekeceğiz. Ama slime yapma videosunu hayata geçirmek için birazcık kaba kuvvet, birazcık şey lazım. Cesaret birileri. <laughs> Ben içerik üreticisiyim. Hmm. Sonra ben böyle Craft Rise tarzı videolar çekerdim. Çekmeye devam edeceğim. Bilgisayarlarım tekrar yapılınca. Bir tane bilgisayarım bozdu. Aslında kardeşim. Bir tanesi üniversiteye giden şeye verdim kardeşime. Ne yapalım işte. on sekiz yaşından sonra cami avlusuna mı atayım bilgisayar vermem için? Arkadaşlar bilgisayar olarak kart yanmış. beş bin lira para istiyorlar. beş bin adam diyor ki yeni kasa beş, yeni kasa dört bin lira, anakart yeni kasa üç bin beş yüz, anakart dört bin lira. Bu Türkiye'nin ekonomisi ne olacak ya? Arkadaşlar kapanış yapacağım şimdi. Hmm. Abone olup like atmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, mutlu, mutlu kalın, sağlıkla kalın.